Selam sana, hem zevk hem zarafetle yoğrulmuş dostum. Ben Patrona Halil isyanı sırasında öldüm. Asıl adım Ahmet'tir. Medrese eğitimi aldım, Arapça ve Farsça öğrendim, müderrislik yaptım. Lale devrinde Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın himayesiyle saray çevresine girdim. Şiirlerimde İstanbul'un gündelik hayatını, eğlenceyi, aşkı ve şarabı işledim. Soyut sevgili yerine somut, beşeri aşkı anlattım. Mahallileşme akımının öncüsü oldum. İstanbul Türkçesiyle yazdım. Şarkı türünün gelişmesine katkı sağladım. Reisi Şairan ünvanı bana değil, Osmanzade Taib'e verilse de zamanla divan şiirinin en özgün seslerinden biri olarak kabul edildim. Ölümüm hakkında farklı rivayetler vardır. En yaygın olanı damdan düşerek öldüğüm yönündedir. Sınavlarda karşıma çıkarsan bil ki ben yalnız bir şair değilim. İstanbul'un nabzını şiire dönüştüren, zevki kelama giydiren bir kalemim. Peki ben kimim sence?